Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Yasuo oynuyorum. Karşımda Diana var. Şu an girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Klasik bir şekilde yenilmez rünü aldım. Yasuo'da yenilmez teklediğiniz zaman bayağı bir hasar çıkarabiliyorsunuz. 2 level oldum. Diana'nın üstüne gidip şöyle dürtmem lazım. Vuruyorum yine yenilmez teklensin diye. Şimdi Diana minyonlara Q attığı zaman da yandan gidip dürteceğim adamı. Q atmasını bekliyorum. Q attığı zaman minyona kayacağım. Minyonları kullandı. Üstüne gidip dürtelim. Tabi kule altına gidiyor. Atayım. Güzel zıplattık. Aynısını yapacağım. Yaklaşıyorum. Bile bile bitkinlik aldım. Taşını aldık. Güzel. Niye tek yedim ya? Ama tek attı. Bu kadar hasar beklemiyordum. İkisini birden keserim diye bekledim. Orada bitkinliği de o yüzden atmadım. Boşu boşuna ölmüş olduk. Şimdi Diana base'e gitmezse büyük ihtimalle ölecek. Güzel vurdum. Ben pushlayacağım burayı. Zaten manası kalmadı. Kule altı bile kesebilirim adamı. Base'e gitti mi? Gitti. Dile geldi şimdi de. Flash attı. Zıpla bana. Zıplamıyor. Bot lane kayıp şu an. Vayne'i gördüm. Flash'ını aldık. Güzel oldu bence. Oyun sonunda Vayne'de Diana çok fazla vuracağı için de bitkinlik aldım. Normalde Yasuo'yu midde oynarken tutuştur alıyorum. Sihirler büyülerine ve ürünleri karşıya göre almanız lazım. Yani direkt ezbere almayın. Aynı şey itemlerde de geçerli. İlk item olarak aklın sonu alabilirim. Zaten karşıda iki tane AP şampiyonu var. Bunu yöne vurmasaydım çok daha güzel olacaktı. Böyle geri çıkalım. Ulti basmak istemiyorum şimdi de. Zaten tutturamadım. İnşallah flash'ı yoktur. Tamam. Base'e gideyim ben en iyisi. Ya da base'e gitmekten vazgeçtim. Adam büyük ihtimalle şimdi minyonları almak için manasını bitirecek. Q'sunu da kullandı zaten. Tek yedik. Keşke içseydim. 0-2 olduğum için de ezbere olarak savaş çizmesi almayacağım. İlk item olarak aklın sonu alacağım. Zaten aklın sonundan da bize saldırısı gelecek. Şu an önemli olan benim büyü direnci almam. Yoksa Diana bizi tekrar kesecek. Zaten adam bana göre önde. Diana kayıp cilt almış. Muhtemelen ilk item olarak Luden'e gidecek. Ben de aklın sonu bitirdikten sonra hayat dansçı alacağım. SS vereyim. Wardlamaya gidiyor galiba. Adam hala gözükmüyor. Poppy'ye mi gitti acaba? Poppy'ye ses verelim. Evet, Poppy'ye gitmiş. Boş boşuna şu an farmları kaçırdı. Zaten Poppy de geri çıktı. Buradan bir stack almaya çalışayım. Muhtemelen ilk leveldeki bir Camille gelecek buraya. Dele geldi. Onu ben nasıl yedim ya?
Leona gelmeseydi büyük ihtimalle ölürdüm. Adamlar 3 pire gibi geldiler direkt, hiç beklemiyordum. Set de geldi. Ne oluyor burada ya? Oo, sen de buradasın. Ben kaçayım en iyisi. Poppy yardıma gelecek misin? Onda kesin ulti var. Etkinliğim var benim. Adamlar şuradalar. Hadi keselim bunu. Bunun da ultisi var. İnşallah beni kule altına götürmez. Oo. Kestiler beni, cana bak. Camille gelmeseydi büyük ihtimalle alırdık ama. Şu an takımda ben hariç herkes önde. Şu anda skorum 1'e 3 olabilir de birazdan toparlayabilirim zaten. Üzerimde itemler de yok. Yani böyle Yasuo oynarken tilt olmayın. Zaten bu karaktere ebedi lanet dansı bitirdiğiniz zaman karakter otomatik olarak vurmaya başlıyor. Bizim bot seti kovalıyor. Geliyorum. Bitkinliğim var. Samira'yı kestiler galiba ya. Leona baitle bana. Geldim. Bitkinliği attım. Güzel. Bunu da kestik. Tamam. Bunu da aldık. Leona çarpma almış. Daha yeni gördüm. Tamam, bunu da kestik. Çok güzel oldu. Kasmaya başladım. Aklın sonunu bitirdim. Şimdi Diana fazla bir şey yapamayacak. Adam hazır almış. Kuleden bir stack alsam güzel olacak ya. Zaten canı bayağı bir az. Bir Q atayım. Aman hasar atamıyor. Ulti basmayacağım. Vuruyorum. Dede de geldi. Tamam, bunu aldık. Güzel oldu. Bunu da keseriz. Ulti attıktan sonra da adamı normal saldırı yapmayı unutmayın. Bunda kesin ulti var. Güzel, bunu da aldık. Tamam, bunu da kestim. Ben bayağı bir kastım ya. 1'e 3'tüm, 5'e 3 oldum. Oyun başına dediğim gibi tilt olmayın. Zaten eninde sonunda toparlıyorsunuz. 1'e 3 giderken de ezber olarak savaş çizmesi alsaydım büyük ihtimalle şu an bu durumda olmayacaktık. Diana nereye gitti? Geri çıkmış. Bunlar beni bırakmayacaklar ya. O set de geldi. Hadi Leona. Nasıl zıplamadı o ya? Ulaşım gitti. En azından adamları baitlemiş oldum. Bizimkiler de ejderi almış oldular. Bunlar bana atlamak isteyecek galiba. Bitkinliğim var.
Tamam, güzel. Bu da öldü. Gel buraya. Camille'i zıplatamadım. Güzel aldık fight'ı ya. Flash'ını aldık. At stun'ı. Tamam, bunu da kestim. Hayat dansçıyı bitirdim. Bir tane de çeviklik pelerini aldım. Şu an üzerime %90 kritik vuruş ihtimali var. Birazdan da ayakkabıyı bitireceğim. Bunları tek başıma da alsam ölürüm büyük ihtimalle ya. Jax'in gelmesi lazım. Camille kitlemediği sürece o kadar sıkıntı yok gibi de. Vayne'in de E'si olduğu için beni geri atacak direkt araya girdiğim gibi. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Adamların pikleri bayağı bir sıkıntı. Bu sefer öldük. Savaş çizmesini bitirdim. Şu an üzerimde bayağı bir saldırı hızı var. Şimdi ebedi kılıca gideceğim. Yerde Camille var mı? Tamam, Camille'i gördüm. Camille'ın şu duvardan atlaması bayağı sıkıntı oluyor ya. Bir şey yapamıyorum. Kendim duruyor. Pingim çıktı. Dalamayacağım. Şöyle göstereyim pingimi de. Ebedi'yi aldıktan sonra da büyük ihtimalle ölümün dansı alacağım. Zaten ölümün dansını aldığımız zaman fazla hasar almayacağız. Bunlara girmemiz lazım ya. Pingim düştü. Q'yu ekleyeyim. Hortum yapayım yani. Geliyorum. Stun yemeseydik güzel olacaktı da. Olmuş da bastı ya. Tamam, bunu kestik. Bizim takımdakilerin hepsi önde olmasaydı büyük ihtimalle ben de toparlayamazdım. Biz kuleye vursun da şu an kuleye tanklıyorum. Adam direkt kaçıyor ya. Tamam, kestik güzel, biraz flash'ı gereksiz attım gibi. Keşke kullanmasaydım. Bence zorlamayalım. Bizim adam zaten ejderi alıyor, ben base'e gideyim. Keşke orada flash'ı atmasaydım. Şimdi adamlar üstüme çullandığı zaman bir şey yapamayacağım. Kaçamayacağım yani. Set geldi ama dalmayacak galiba. Zaten arkası var. Ben direkt kaçayım şöyle. Adam ultisi çöpe gitti. Bunu kesmek lazım. W atayım. Zaten flash'ını aldık. Bizim Leon ultisi çöpe gitti. Şu an giremiyorum ya. Orada Camille var, zıplayacak. Tamam, bunu kestik. Bunu da kestik. Etkinliğim duruyor. Kaçtı galiba ya. Yok, Jax alır onu. Ben de oyunu bitirmeye çalışayım. Adamların hepsi doğdu. Geri çıkmamız lazım. En azından bir tane kuleyi almış olduk. O bana değmesi sıkıntı oldu. Tamam. Sen de gel buraya. Bu da öldü. Set de öldü.
Bunu da aldım. Kemal'ı bekleyeceğim. Muhtemelen base'e gitti. Bakalım üstüme zıplayacak mı? Oo, bu çok vurdu ya. Çok zorladım. Orada oyunu bitirebilirdim. Gereksiz açık gözlük yaptım ama ebedi kılıcı bitirmiş olduk. Bizimkiler baronu da aldılar. Ben de ebediyi bitirdiğim için şimdi direkt bunu keseceğim. Zaten çok fazla hasarım var. Ultiyi kullanmıyorum. Tamam, bu öldü zaten. Diğerlerini de keseriz. Flash'ım var. Bu da tek yedi. Milyonlar gelecek mi? Gelmiyorlar şu an. Tamam, bu da öldü. Bunu da aldık. Penta nerede? Penta atamayacağız galiba. Olsun, dördünü birden kesmiş oldum. Adamlar da zaten direkt sur verdiler. 32 hasar atmışım. Yasuo'la geri düştükten sonra nasıl toparlamanız gerektiğini elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarzda videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.